Sucuklu ve kabaklı ev pizzası. Malzemeler: 1 paket Maret altın seri sucuk, 1 su bardağı rendelenmiş sek taze kaşar, 1 su bardağı tat domates rendesi, 1 adet kabak, 300 gram un, 4'te 1 paket 10 gram yaş maya, zeytinyağı, 150 ml ılık su, 1 çimdik toz şeker, kekik, tuz. Hamuru yapmak için 300 gram unu derin bir kaba alın ve ortasına bir çukur açın. Açtığınız çukura tuz, 10 gram maya, 1 çimdik toz şeker ve 150 ml ılık su ilave edip mayayı eritin. 4 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip bütün malzemeyi yoğurun. Yoğurduğunuz hamuru tezgaha alıp toparlayın. Hamurun kurumasını önlemek için hava almayacak şekilde üzerini kapayıp yarım saat bekletin. Bir adet kabağı ince halkalar şeklinde doğrayın. Bir paket Maret altın seri sucuğu kalın dilimleyin. Çukur bir kapta dilimlediğiniz kabaklar ve 2 yemek kaşığı zeytinyağını karıştırın. Izgarayı ocağa alıp ısıtın. Isınınca hazırladığınız kabakları ilave edip 3-4 dakika pişirin. Pişen kabakları çukur bir kaba alın. Üzerine karabiber ve tuz ilave edip karıştırın. Bir sos tenceresinde 1 su bardağı tat domates rendesi, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve kekiği 1-2 dakika pişirin. Tezgaha biraz un serpip beklettiğiniz hamurun üzerine alın. Bıçak yardımıyla 4 parçaya bölün ve yapışmamaları için üzerine un serperek yuvarlayın. Hamurları elinizle bastırarak yayın ve merdane yardımıyla açın. Fırında ısıtılmış bir tepsiye fırça yardımıyla biraz zeytinyağı sürüp açtığınız hamurları üzerine alın. Üzerine sırasıyla pişirdiğiniz domates sosu, bir su bardağı rendelenmiş sek taze kaşar, pişirdiğiniz kabaklar ve dilimlediğiniz sucukları yerleştirin. Önceden 200 dereceye ısıtılmış fırında 15 dakika pişirin. Sucuklu ve kabaklı ev pizzanız servise hazırdır. Afiyet olsun.